Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada ekonomik gelişmeleri hem yurt içinde hem de yurt dışında neler oldu birlikte özetleyelim. Hadi geçen haftaya birlikte bir göz atalım. En çok konuşulan konu Nisan ayı enflasyonuydu. Piyasa yıllık enflasyonun %38 civarında gelmesini bekliyordu. Veri açıklandığında TÜİK yıllık enflasyonu %37,86, aylık artışı ise yaklaşık %3 olarak duyurdu. Bu da fiyat artışları hız kesiyor mu sorusunu tekrar gündeme getirdi. Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinde ise azalma vardı. 2 Mayıs haftasında brüt rezervler yaklaşık 2,5 milyar dolar düşerek 138,5 milyar dolara geriledi. Swap hariç net rezervler de ciddi şekilde azaldı ve 13,8 milyar dolarla son 10 ayın en düşüğüne indi. Borsa İstanbul haftayı %2'nin biraz üzerinde bir yükselişle kapattı. En fazla ilgi gören hisseler Aselsan ve enerji sektörü olurken bazı hisselerde kar satışları vardı. Endeks 9390 puana kadar yükseldi. Kur tarafında ise dolar TL 38,5-38,75 aralığında hareket etti. Çok sert bir değişim olmadı ama genel olarak yukarı, yukarı yönlü bir baskı vardı. Amerika'da Nisan ayı tarım dışı istihdam verisi geldi. Beklenti ekonomiye 138 bin yeni istihdam eklenmesi yönündeydi. Gelen veri ise bunun çok üzerinde 177 bin kişi oldu. İşsizlik oranı %4,2 ile sabit kaldı ve saatlik kazançlar yıllık bazda %3,8 arttı. Avrupa Merkez Bankası ise faizleri değiştirmedi. Politika faizi %4,25 seviyesinde sabit tutuldu. Başkan Christine Lagarde, enflasyonun %2 hedefinden hala uzak olduğunu söyledi. Evet, geçen hafta hem içeride hem dışarıda yoğun bir veri trafiği yaşandı. Bu gelişmelerin piyasalar üzerindeki etkilerini bu haftaki beklentilerle daha net görebileceğiz. Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Haftaya görüşmek üzere.